<clears throat> Bugün çok bildiğini düşündüğünüz ablanız Granny'yi baga sokacak. G P T mi? Çıkarma ağzına! Neyse. Granny. Granny. Kurban oldum. Ne güzel yazıyorum. <laughs> Oha, ben o elmasa. Arkadaşlar ben bu elmasa P K X'e satın alırım. Çok komik. <laughs> Evet, bekliyoruz. Rumbabi. Rumbabi. Angela'nın sevgililer günü. Oh my god. Evet, Granny yüklenmiş mi? Arkadaşlar bu arada Granny nasıl? Aha. Ay çok korkunç gözüküyor. Abla bana zarar vermesin değil mi? Oo, kanka, ay, ay kanka diyor, pardon. Arkadaşlar acaba kankama mı arasam? Kankalarım P K X oynuyorlar da. Ay. Aa, ne oldu? Granny'e gir. Ne diyeceğiz? Hah, play. Kanka. Arkadaşlar ilk önce bug'ınız. Ay çok pis sesi var. Kanka, arkadaşlar biz Granny'yi bug'a sokmuştuk bir tablette. Ama arkadaşlar bu tablette olacak mı hiç fikrim yok. Ay hayır, bu sesi istemiyorum. Ay, çok korkuyorum arkadaşlar. Şimdi Granny'yi çağıracağız. Ay. <laughs> Çok korkuyorum. Geliyor Allah belanı. <laughs> Anne. Gel artık. Granny bunak mısın? Arkadaşlar. <laughs> Granny bunak mısın? Niye gelmiyorsun? Az önce I see you mu dedi? Bismillah. İnşallah bu tablette de olur. Ne oluyor Granny? Arkadaşlar bu niye olmadı? Granny bir şey geçiriyor. Kapıyı açtığı anda go up yapacağız. Gel artık Max Granny.
Ay. Arkamdan kapıyı açtı. O sesler ne lan? Arkadaşlar. Zaman. <laughs> Ay. Arkamda bir şey mi var? Ya. Oha, o nasıl bir ses lan? <laughs> Arkadaşlar bir keresinde Granny oynuyordum, tamam mı arkadaşlar? Sonra böyle böyle yapmaya başlamıştım. Gel. Niye gelmiyor bu mal? <laughs> Korkudan. Bu niye gelmiyor? Ay. Granny go up geçiriyor. <laughs> Gelmiyor ya. <laughs> Gel artık. Kulak mı sarır? Sarır ne ya, sarır. Arkadaşlar çok korkuyorum. Ay. Yapma. Ha. Gel. Bak arkadaşlar, baga soktuk galiba. Ama yürümesi gerekiyordu bunun. Aha, baga soktuk galiba arkadaşlar. Ay, bakmaz değil mi? Aha. Evet. Bu kadardı arkadaşlar. Ne bakıyorsun? Artık bu evin granny'si benim. <laughs> Arkadaşlar benim oyundan çıkmam gerekiyor. Çok korkuyorum. Sil. Altıma sıçtım galiba. <laughs> Arkadaşlar çok <sighs> yaparken çok korktum bu arada. Ay, altıma ettim arkadaşlar. Neyse, sizi çok seviyorum. Görüşürüz. <laughs> Neyse hadi görüşürüz. Sizi çok seviyorum.